oluyor. Oradan mı gideyim Türkiye'ye?
Evet. Evet, anlat ama.
Ee, yarın çalışacağım planlı ve ecekten oluşuyor ve gelecek zamandır.
Planlıdır.
Planlıdır. Ondan am is are e, going to e, verb bir.
Yani am is are öznelere göre artı going to artı fiilin birinci geneli.
Yes.
Yarın çalışacağım dersen
E, I'm going to work e, tomorrow.
tomorrow. Olumsuzu zaten not, I am not Evet şeklinde gidiyor.
I am not.
Evet. Ee, plansız olarak e, seni yarın e, plansız olarak e, seni göreceğim de.
Mesela burada plansız olduğu zaman gelecek zamanda will geliyor.
Evet.
E, I will see e, ne dedim?
Seni.
E, you.
I will see you. Evet, çok güzel. Ee, Ecek acağı da böyle geçelim. Ee,
Ecek ecen geçmişi de var hocam. Onları unutma.
ha pardon, tamam, pardon, özür dilerim.
Edecekti.
Tamam, pardon. Ee, evet.
Yapacaktı.
Ee, seni dün arayacaktım. Ne var burada? Zaman.
Burada gelecek zaman var ama e, e, pardon özür dilerim.
Hayır, öyle deme, gelecek.
Ecek var. Ecek T var.
Ecekti.
Ecek olduğu zaman am is are going verb bir'di. Bunu geçmişe atıyoruz. Was were going to verb bir.
Yani dün seni e, arayacaktım nasıl söylüyorsun?
Dün seni arayacaktım. I e, I was e, call, I was going to call e, you.
You. Çok güzel.
Biraz heyecanlanıyorum, kusura bakmayın.
Evet, sıkıntı yok.
Çok genel sorular geliyor bazen.
<laughs> Çok güzel. Ee, <clears throat> peki, e, will'in geçmişi neydi?
Would.
Would. Would'un Türkçedeki meali nedir?
R D geliyor.
Fiil.